Herkese merhaba arkadaşlar. Bitcoin ile alakalı dolar bazlı grafik. Haftalık periyottayız. Öncelikle şunu belirtmem lazım ki Bitcoin ile alakalı uzun vadeli ucuzluk ortalaması 377 haftalık hareketli ortalaması. Burada gördüğünüz aslında kırmızı haftalık ortalama. Bunun dışında mor ortalama 55 haftalık hareketli ortalama ve fiyatı orta vadede net bir şekilde takip ediyor. Kısa vadede ise 5-8-13 bizi kısa vadeli trendde fiyata en yakın olan trendde bizi koruyor. Net bir şekilde şunu söylemeliyim ki burada 94.167 seviyesi 13 haftalık ortalamanın seviyesi. Buranın altında haftalık kapanış olmadığı müddetçe Bitcoin ile alakalı hiçbir problem olmadığını düşünüyorum. Geçmişte ne olmuş buna bakalım. Dikkat ederseniz eğer 13 haftalık hareketli ortalama kırıldığı zaman mavi ortalama 55'e uğramadan dönmemiş arkadaşlar. Ne zaman ki 13 haftalık hareketli ortalama kırılmış, mutlak suretle 55 haftalık ortalamaya geri gelmiş. Bakın burada da aynı şekilde geçerli bu. 13 haftalık hareketli ortalama kırıyor ve 55'e doğru bir geri çekilme gözlemliyor. Burada da aynı şekilde 13 haftalık hareketli ortalama kırılıyor ve 55'e doğru bir geri çekilmeye, buraya doğru bir yaslanma gerçekleşmiş. Burada belirtmek istediğim konu çok net aslında. 55 haftalık hareketli ortalama altında kapanış olduğunda da çok net bir ayı sezonu başlamış arkadaşlar. Dolayısıyla öncelikle şunu söylemeliyim ki 13 haftalık hareketli ortalama seviyesi bu hafta için 94.167. Tabii ki burada elzem konu şudur. Burada 13 haftalık hareketli ortalama altında kapanış yapmadığı müddetçe zaten boğa sezonundayız. Bundan yana problem yok. Altcoin'lerle alakalı konuyu Ethereum, bunun dışında Ethereum BTC ve Bitcoin Dominance ile alakalı grafiklerde bir sonraki videolarda değerlendireceğiz. Ancak Bitcoin ile alakalı çok net 5 ve 8'in de üzerindeyiz. Kaldı ki 13 haftalık hareketli ortalamanın da üzerinde olduğumuz sürece hiçbir problem yok ve buranın altında kapanış gelirse böyle bir geri çekilme 13 haftalık ortalamaya doğru bir yaslanma gerçekleşebilir. Ancak böyle bir beklentim şu an için söz konusu değil. Çünkü trend esastır arkadaşlar ve trendin önünden gitmenin bir anlamı yok. Şu an için olumlu bir durum. Halihazırda beklemede ve haftalık kapanış pazar günü gece 3.
Ne zaman ki burada 55 haftalık hareketli ortalamanın altında kapanış olur, o zaman ayı sezonundan çok net bahsedebiliriz. Bunu da dipnot olarak belirteyim. Zaten böyle bir geri çekilme olsa altcoin'lerin hali çok daha kötü olacaktır ama böyle bir beklentim şu an için söz konusu değil. Peki yukarı yönlü hedeflemelere baktığım zaman net bir şekilde biz 1.618 seviyesini ufak tuzaklayarak ne yaptık arkadaşlar? Buradan red yemiştik şu bölümde. 1.618 seviyesi 102 bin dolar. YouTube kanalında ve X platformunda da bu konulardan bahsetmiştim. Şimdi burada bir yukarı yönlü hareket ve burada 13 haftalık ortalama üzerinde kaldığı sürece net bir şekilde burada bulunan filama ya da bayrak derinliği kadar yukarı yönlü gitmesi net bir şekilde 122 bin dolar ifade eder. Burada zaten çanağın net hedefi de zaten burayı gösterir arkadaşlar. Çok net bir şekilde burayı 122 bin doları gösterir. Akabinde benim net bir şekilde burada bulunan bayraktan kaynaklı bir hedef belirleyecek olursak da 150-155 bin dolar yine Bitcoin'in net hedefleri olarak gözlemlenir. Ara hedef 122 bin, ana hedef ise 150-155 bin dolarlar olarak gösterilir. Şu an Fibonacci bize bu hizmeti, bu konfor alanını bize sunuyor. Bakalım 13 haftalık ortalama altında kapanış olmadığı sürece benim özellikle bu 2025'in ilk 3-4 çeyreğinde, yani Nisan'a kadar, hadi bilemediniz Mayıs'a kadarki süreçte özellikle altcoin'le boğa sezonu net bir şekilde bekliyorum. Göreceğiz ne olacağını önümüzdeki haftalarda daha netleşecektir arkadaşlar. Herkese beni dinlediği için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.